Merhaba Clash of Clans severler, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Ben ZeK. Arkadaşlar bugün Efsane Ligi saldırımızı birlikte yapmaya çalışacağız. Bakalım kaç tane üç yıldız atacağız göreceğiz. üç tane falan bir saldırı yapmayı planlıyorum. Bakalım, tabii üç yıldızlar önemli. üç yıldız geldik, geldiği zaman moralimiz yükseldiği zaman daha da artabilir bu. Belli olmaz. Bakalım, saldırıyorum. Ee, ilk saldırımıza geçiyoruz. Ordumuz aynı, değişmedim. Son saldırılardan sonra aslında değişmem lazımdı ama değişmedim abi. Bir saldırı daha yapacağım şimdi. Şöyle bir saldırı daha yapalım. Evet. Belediye binamız burada. İki tane zehir büyü kulesi var. İki tane ateş atar bu, bu, bu bölgede. Nereden girelim bu düzene? Nereden girelim? Arap kardeşimiz geldi bir de burada. Şöyle çaprazdan başladım abi. Kraliyet şampiyonu. Şöyle bir görünmezlik. Bakalım ne kadar verim alacağız. Aslında balonlarımı şurada değerlendirsem mi? Neyse, kafamızı karıştırmayalım. Devam edelim. Bir görünmezlik daha bıraktım. Nereye gidecek? Kaya saçar bölgesine. Tamam, mısçısını basalım abi direkt o zaman. Tilki çok hasar aldı burada ya. Dışarı mı gidecek acaba? Şöyle bir görünmezlik. X'e yine geldik. Şöyle bir görünmezlik daha. Belediye binasından daha fazla hasar almak istemiyorum. İki tane görünmezliğim kaldı. Şöyle bir görünmezlik daha attım. Burada da hava nasıl vuruyor görüyor musunuz? Şöyle bir görünmezlik daha. Geri çağıracağım. Geri çağıracağım. Artık çok hasar aldık. Şöyle geri çağıralım arkadaşlar. Şimdi şu kaldı. Şunu önce bir indirelim. Hatta şöyle barbarların hepsini orada kullanayım da. Onu indirelim. Ateşler var bu kısımda. Tamam, sıkıntı yok. Çaprazdan bir tomruk yakışır buraya ya. Barbar kral, kraliçe, buz golemi. Çaprazdan bir tomruk abi. Devamında buz golemi. Orman binicilerimi aynı etapta gönderiyorum. Valkürlerimi, elektrotivan şifacılar, koruyucu bıraktım. Duvar kırıcımız var. Kraliyet şampiyonumuz var. Bu arada beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum atmayan varsa da yorumları yapıştırsın. Orduyu açıklama kısmında zaten bırakıyorum. Şöyle koruyucu özelliğimi bastım arkadaşlar. Klan Kalesi'yle biraz uğraşacağız çünkü. Burada aslında bir iskelet büyümüz olsaymış çok güzel olurmuş ya. Neyse. Sıkıntı yok. Barbar Kralı burada biraz mücadele ediyor. Şöyle bir duvar kırıcı atalım. Barbar Kralı içeri sokmayı planlıyordum. Keşke biraz daha erken atsaydım o duvar kırıcıyı. Aslında belediye binası kısmı değil de şöyle bir sarmaşık atabilirim. Belediye binası açık kalsın. Şöyle öfke desteği verelim. Havanı da indirelim orada belediye binası. İkiye bölmeyi çok mantıklı görmedim orduyu. Ama bölündü her türlü. Buz golemi patladı. Ateş atara doğru ilerleyen bir ordumuz da var. Havanı indirseydi bari kraliyet şampiyonu orada. Niye geri döndü o? Neyse, sıkıntı yok. Kraliçe o bölgeye gitti. Tamam, güzel. Fena değil. Şu anda toparladık gibi. Canlandırma büyümüz var derken kraliyet şampiyonu da kaybettik ya.
Neyse bakalım. Hemen basmayacağım özelliği. Birazdan kraliyet şampiyonu canlandırırım. Duvarları kıralım. Bakalım yüzdemizi toparlayabilecek miyiz? Koruyucuyu da burada kaybetmeye yakınız. Kaybetmedik en azından. Duvarlarla versus atan bir kraliçe izleyebiliriz. Yok. Dönmeyi tercih etti burada. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Ekran kapandı bir an. Kraliçe özelliğimi bastım. Kraliyet şampiyonu da canlandırdım arkadaşlar. Devle beraber, klonlarla beraber bakalım kraliçe kalan bölgeyi alabilecek mi? Kraliyet şampiyonu güzel konumlandı. Böyle giderse kraliyet şampiyonu beraber burayı temizlerler. Yarası da geldi. İskeletleri de burada oyalıyoruz. Güzel. Süre bazında biraz sıkıntımız var. Ama üç yıldızı almayı başardık diyebilirim ya. Kraliyet şampiyonu canlandırması olmasaydı yanmıştım şu an. Harbiden yanmıştım. Çok güzel oldu. Yani canlandırma ve geri çağırma aynı destede şey aynı orduda olur mu diye soranlar oluyor. Arkadaşlar hata riskine karşı birazcık mantıklı. Zor modda tabi değerlendirmeyebilir ama e, hata kısmına karşı kullanılabilir ya. Hatayı, hata yapsanız bile üç yıldız gelebiliyor. Canlandırmadan dolayı. Evet şimdi bakalım. Aynı zamanda bazen kraliçe canlandırıyorum. Bazen barbar kral canlandırıyorum. O değişiyor. Bazen tomruk, bazen birlik atar kullanıyorum bu orduda. Devamında bir saldırı daha yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir saldırıya daha yap girdim. Evet. Only Zen. Only Real Me. Şimdi ateş atar kısmı burada. İki tane bir öfke var. Hmm, bir öfkeyi kesin almam lazım. Bir tane öfkeyi. Giga bomba mı yoksa burada ka- kasırga çıkacak. Giga bombaya mı girelim, kasırgada mı kalalım? Şöyle patlayalım abi, yapacak bir şey yok. Oluruna bıraktım. Şöyle bir görünmezlik bırakayım. Görünmez bir erken mi attım, geç mi attım, kestiremedim onu, hesaplayamadım ya abi. Bir an ekrana baktım, tamam iyi attım. Şöyle bir görünmezlik dağıttım. Artık görünmezliklerden çok yararlanmayacağım. Hız şişesini bastım arkadaşlar. Şöyle bir görünmezlik dağıtıyorum. Güzel yerdeyiz şu an. Bir öfke desteği vereceğim. Şöyle bir görünmezlik dağıttım ama çok hasar aldık be. Yanar döneri alalım bari buradan, aynen çok güzel. Şimdi bir görünmezlik. Çok hasar aldım, öldüm. Bakın bu hatalara karşı yapabileceğiniz şeyi birazdan göreceksiniz. Şimdi tomruk girersek sıkıntı yaratabilir ama öfkeli alan da var, bilmiyorum. Bakacağız. Ordu beraber gitsin bence burada. Elektrotitanı şurada atalım. Buz golemlerini çekelim önce. Barbar Kral ve Kraliçeyi de buradan bırakalım arkadaşlar. Aşağıda böyle süper barbarları temizleyelim. Ordu kaymasın. Buz golemi, buz golemi. Orman binicileri, çırak koruyucu, valkürler, balonlar, şifacılar abi. Koruyucumu bıraktım. Birlik atarımı bırakacağım. Şöyle koruyucu özelliğimi bastım. Canlandırma büyüsünü uzatladım. Ya klan kalesini nasıl temizleyemedin hala? Ben anlamıyorum ya. Elektrotitan sen niye varsın moruk? Niye varsın ya? Bana anlat. Barbar Kral özelliğini bastım. Dikenli top işe yarasın orada diye. Bütün hasarlar da burada çıktı. Bütün tuzaklar da buradaymış yani. Artık canlandırma büyüsünü atabilirim arkadaşlar. Kral, ama kraliyet şampiyonu sakın kayma moruk. Kayarsan biz biteriz yani. Ben öyle söyleyeyim sana. Çapraz hemen şöyle bir. Eyvah eyvah. Şimdi de kraliçe kaydı. Ne yapacağız? Şöyle bir duvar kıralım arkadaşlar.
Geri çağırma var. Sıkıntı yok. Kraliçe şamp- Kraliçeyi geri mi çağırsam acaba ya? Neyse kraliçeyi bir takip takibi alayım ben. Geri çağırırız gerekirse. Şöyle bir görünmezlik. Aynen. Kraliçe çok sıkışırsa yaparız abi böyle bir şey. Kraliyet şampiyonu güzel konumlandı. Tamamdır. Yani iyi de olabilir, kötü de olabilir kraliçenin konumu. O yüzden bekleyeceğim. Ordunun arkasına dahil edebilirim her an bir anda. Yani belki de kraliçe oradan gitmese üç yıldız gelmeyecekti ha. Şu an üç yıldız ihtimali bayağı bir yüksek. Arkada yetiler var. Buz golemi var. Yetiler biraz yavaş kaldı. Şimdi kraliçe özelliğini bastım arkadaşlar. Geri çağırmayı bekliyorum. Tetikteyim. Minyon Prens geldi burada. Klona vuruyor. Tamam. Tamam, orayı dev alır mı be yandan? Yandan yandan dev alır mı acaba? Hadi bakalım, göreceğiz. Burada klonla beraber kraliçe güzel iş yapıyor. Dev de e, istediğimizi verdi. Devi geri çağırabiliyor muyuz abi? <laughs> Devi geri çağırabiliyor muyuz şurada? Ateş atarı bölgesinde duvarı kırdı abi. En azından kraliçeye yol açmış oldu. Güzel. Aldık ya. doksan yedi bir tane de geri çağırmamız arttı abi. Şöyle bir şov yapalım. Çat. <laughs> Geri çağırmamızı kullanmış olalım. Ve bu saldırıdan da üç yıldızımız geliyor. Güzel. Şöyle takviyemizi alalım. Bir saldırı daha yapayım ya ben. Bir saldırı daha yapayım elim ısınmışken. Ya da ben sonra yapayım bir saldırıyı daha. Ne diyorsunuz? Yapayım mı? Yap diyorsanız falan <laughs> canlı yayında sandım kendimi. Abi girdim ya. Bir saldırı daha yapalım bugün. Evet. Girmez olaydım. Güzel bir düzen. Kancası full. Ateş atarlar var. Zehir büyük kuleleri var. Ee, bayağı göz yoruyor. Göz yormasından ziyade dekorasyonlarla beraber çok güzel iş yapmış. Dekorasyonlara bakın, içeri değil de dışarı e, koymuş. O da bayağı iş yapmış. Tamam. Nereye alalım? Giga bomba kısmını mı? Ateş atar kısmını mı? Şöyle çaprazdan girelim abi. Tomruk da atabilirim oradan ya. Şu sağdan tomruk atarız. Buradan kraliyet şampiyonuna girelim. Şöyle bir görünmezlik. Tilki orada hasar almazsan güzel olur. Tamamdır. Güzel. Şimdi bakalım tilki nereye gidecek? Sağ tarafa gidecek. Yok, sola gitti. O da olur moruk. Şöyle bir görünmezlik. Zehir büyük kulesini bu kadar erken almak istemiyordum ya. Neyse bakalım. Tilki de burada çok hasar aldı. Şöyle bir görünmezlik. Tilkiyi kaybettik zaten. Hız şeyimiz var. Büyücü kulesine doğru gidiyorsun. Şaşırtmadın beni. Şaşırtmadın kraliyet şampiyonu. Şöyle bir görünmezlik dağıtacağım. Hız şişesini kullanmayacağım. Geri çağırmaya bırakayım abi. Geri çağıralım burayı. Şimdi çaprazdan tomruk yakışır abi bu düzene. İki buz golemini buradan bakacağım. Çünkü kanca burada. Hatta şöyle yapalım. Tomruğumu bıraktım. Barbar Kral Kraliçe. Şöyle elektrotan bırakalım. Şuradan süper barbar bırakalım. Orman binicilerimi şöyle yayacağım. İki balon valkürler, şifacılar.
Kraliyet şampiyonuna bıraktım. Şimdi bir tane duvar kırıcı. Burada Barbar Kral'ın özelliğini basıyorum. Barbar Kralı şeyi çekti. Kanca. Fena çekti yalnız. Şimdi kraliçe özelliğine basayım. Tomruk'la beraber gidiyorum. Kanca neyi çekiyor orada hala? Koruyucu özelliğimi bırak bastım arkadaşlar. Kanca hala bir şeyler çekiyor. Artık çekmeyi bıraksam mı kanka? Şöyle artık sarmaşık şart oldu. Kraliçe hız şişesi, hız şişesi duruyor. Kraliçenin özelliği de devreye girdi maalesef. Evet, öfkemiz var. Bir öfke desteği verelim, hızlanalım şöyle. Yetiler de sattık. Hız şişesi var. İyi, iyi ki de orada hız şişesini basmamışım ha. Kasırga da oradaymış. Bir tane görünmezliğimiz var. Kraliçe güzel, iyi yürüdü. Şimdi hız şişesini birazdan basacağım arkadaşlar. Rahat olun. Bekliyorum hala. Şöyle kenar temizliğinde süper barbarlarla yapalım. Şimdi hız şişesini bastım arkadaşlar. Bir tane de görünmezlik atalım. Giga bombayı ölmeyelim. Canımız çok az kalacak çünkü. Hadi ateş atarı da al be kanka orada. Hadi be. Alsan şaşardım zaten. Evet, bir tane daha girmeyecektim abi. Son kurşunu atmayacaktım. <laughs> Tamam, sıkıntı yok. Ateş atar dev güzel tanklarsa alırım bence. Çünkü çok fazla bir şey kalmadı köy. Köy göz yorsa da o kadar da iyi değil şu an. Burada at da bayağı iş yaptı ha. Can bastı. Güzel can bastı. Evet. Ateş atarımız hala vuruyor. Nasıl yapalım? Nasıl destek verebilirim buna şimdi? Şöyle yapalım. Dev artık tanklamaya bir gelse kraliyet şampiyonu bir anda canlandıracağım da şöyle yapalım artık ya, ne olursa olsun diyelim. Kaya Saçar var ama Büyücü Kulesi'ni indirdim abi şurada. Dev orayı bıraksın diye uğraştım. Evet, Kaya Saçar'ı da indirdik, canı azmış. Hadi bir tane de ona vur moruk. Çok güzel be. Aldık. Vallahi korktum moruk, alamayacağım zannettim bu saldırıyı. Neyse. Arkadaşlar bugün de videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Like'ları unutmayalım arkadaşlar. Yorumları unutmayalım. Teşekkürler. Hoşçakalın.